Ya ben valla O B S'i hiç anlamıyorum arkadaşlar. Yine giderse, bakın yine kayıt giderse e, sorunu O B S'tir arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Ya bu kadar gıcık olamaz ya bir şey. Bu kadar gıcık olamaz bir şey. Ya böyle yapmayın ya kardeşim. Hayır bak, kullanıcı kaybedersin. Anlamıyorsunuz herhalde. Böyle şuraya meşalemizi koyalım. Ve bu yeni nesil başarımını da aldık arkadaşlar. Valla ne kadar güzel bir şey anlatmakla bitmez arkadaşlar. Hmm, yeniden endimize gidelim biz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu endden dönerken en son uyuduğumuz yere mi atıyor yoksa en son uyuduğumuz yere atmıyor mu? Farklı bir şey mi? Hmm, Onu öğrenmem lazım benim. Buraya atladığımda end'e gitmezse çok üzülürüm bu arada ben. Sadece end'e gidip Ender Dragon'u kesi-, kestik olmuş olur yani. Arkadaşlar bu arada oyunu da bitirmiş olduk. Oyunu bu kadar güzel bitirmemiz benim için çok hoş oldu. Sizleri ben bırakıyorum bununla beraber. Ee, arkadaşlar çünkü çok güzel bir şey bu. İzleyin siz, ben sessizce bekliyorum. Umarım ende açılmıyordur. Mükemmel bir şey arkadaşlar şu. Ben sizi bıraktım sessizliğe. Ee, video gitmedi yani, merak etmeyin. İleri sardıysanız zaten belli olur şimdi. Ee, video gidiyor mu diye çok kontrol ediyorum arkadaşlar. Ya ben Ender Dragon'u kestim, video, video yani kayda aldım ama yok, gitti yani. Arkadaşlar şu anda her an gidebilir. Bu kayıt da video olarak geçmeyebilir. Ee, o yüzden bunu O B S yetkililerine söylüyorum ben ve umarım artık bir yere gideceğiz.
Ya umarım en son uyuduğumuz yere gitmiyordur çünkü çok üzülürüm öyleyse. E, ama ya şöyle bir şey ki yakın bir yerde olduğunu biliyoruz artık End'in. End'in nerede olduğunu öğrendim. Çok güzel oldu o da arkadaşlar. Çünkü End acayip yakın bir yerdeymiş, onu da fark ettim. Arkadaşlar bitecek şimdi ama e, umarım bitecek yani. Bir space'e falan bastığımda atlamıyor. Nasıl atlanıyorsa onu da söyleyebilirsiniz normalde ama. Oo bak. E, oyuncuymuşum ben. Oyunun oyuncusuyum. Çok güzel bak. Çok iyi. <laughs> Bu arada bayağı güzel tasarlamışlar. İngilizcem biraz olduğu için bilebiliyorum. Umarım kayıt gitmemiştir arkadaşlar. Kayıt gitmemiş, baktım. Sürekli bakmam lazım arkadaşlar. Hmm. Ya umarım bitecek artık, daha çok konuştunuz kardeşim. Ya bu, bu kadar da sohbet etmeyi hiç sevmem ben. <laughs> Ya bitiyor şu an e, hikayesi. E, Ender ejderha yumurtamızı da aldık. O da çok güzel oldu çünkü lazım hani bildiğiniz gibi. Böyle kolay bulunan bir şey değil o da. E, bakıyorum ama yani umarım artık bitecek yani. Video çok böyle sadece hikayesi oldu. Ama İngilizcesi bayağı iyi olan biri varsa e, o bunları okusun. Yorumları da yazabilirse mutlu olurum. <laughs> Ya çok değişik şeyler yazıyor ama. <laughs> Değişik sohbet ediyoruz.
Bunu atlamanın bir komutu var mıymış ya? Söyleyin de atlayalım bari bir sonraki so- şey e, sezonlarımızda. E, bakıyorum umarım artık bitecek yani. Çünkü zamanım çok da yok bildiğiniz gibi. Dersler oluyor, o oluyor. Herkes bazen diyor ya. Daha bazen demeyin artık, düzgün ciddi konuşalım. Hala bazen diyorlar ya. Bitiyor evet. Oyunu iyi oynadın diyorlar. Hep aynı şeyleri söylüyorlar. Kafa tırmalıyor. Onu da bir söyleyeyim. E, umarım kayıt gitmemiştir. Kayıt gitmemiş. En azından bir video on dakikaya geçsin. <laughs> Reklam için demiyorum. Reklam gelmiyor zaten. Neyse herhalde bu bitmeyecek ama e, umarım biter yani. Güzel olur biterse. Uyan uyan demeyin. Ha, bitti mi? Bitti. Sonunda bitti. Bir de yapanları mı yazacaksın? Lütfen yazma. Ne olur. Lütfen yazma. Ne olur yazma. Bu bitmez böyle. Bitmez. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırayım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bu videoda dokuz dakika falan oldu ama e, kusuruma bakmayın. Her an video kesilebilir diye korkuyorum. Bir. İki arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu bitmeyecek ya. Bitti mi ya da? Bittiyse e, hemen bir dünyamızda nereye döneceğiz ona da bakalım. E, olmazsa kayıtta giderse yapacak bir şey yok yani. Onda bir şey yapamam. Artık videoyu yükleyeceğim. Çünkü bitmek üzere arkadaşlar.
E, bakıyorum yani e, yapıcılar, yapımcıları anlatıyor arkadaşlar. Bu ekrandan kurtulamadık bir türlü. Bu ekrandan kurtulmak istiyorum artık ben. E, çünkü kurtulunmuyor yani. Hani anlıyorsunuz, görüyorsunuz. Bu kurtulunmayan bir ekran. Ama ne oldu? Buraya döndüm ben. E, o zaman yapabileceğimiz bir şey yok. E, şöyle bir şey yapabiliriz ki o da e, bir daha gidip orada end yaması yapabiliriz bir sonraki bölümde. E, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, buraya ejderha yumurtasını da koyuyorum. E, sonra bunu da buraya koydum. E, bitti diyelim ya. Bitti, evet bitti. Artık yayımız da var, okumuz da var, vesairemiz de var. Ender chest'imiz de var. E, şuraya bir tane bundan koyuyorum. E, buraya bir tane obsidiyenden Ender sandığı yaptım. Heh. Ender sandığı da güzel oldu. Çünkü lazım olacağını biliyorsunuz hepiniz. Ee, başka obsidiyenimiz var mıymış? Ee, bir tane obsidiyen var. Yapılmıyor da. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoya aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika hemen O B S'e baktım. Ee, arkadaşlar görüşürüz.